Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuza Adana ilinden devam ediyoruz efendim. Avukat Sayın Ceren Sümer Cilli'nin hukuk bürosundayız. Kendisi yanımızda, bilgiler alacağız efendim. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ceren Sümer Cilli'yi öncelikle tanımak istiyoruz. Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Kısaca bahsedeyim. 1989 yılında Adana'da doğdum. Lise öğrenimime kadar Adana'da devam ettim. 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 2012 yılında mezun oldum.
Evet.
2012 yılı itibariyle hemen avukatlık stajımı Adana'da başlattım. Adana Barosu'na bağlı olarak şu an halen serbest avukatlık yapmaktayım. 9 Eylül Üniversitesi'nden sonra geldim burada özel hukuk alanında Çağ Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Tezimi yazdım. Şu an YÖK onayında tezimde. Şu an halen 5 yıldır Adana'da serbest avukatlık faaliyeti yürütmekteyim.
Tebrik ederiz. Uzun bir eğitim süreci geçirmişsiniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Son yıllarda hangi davalar daha çok ön planda Ceren Hanım?
Son yıllarda tabii ki bu biraz kişinin, yani bizim algılamalarımız kişisel alanlarımızla da ilgili değişebiliyor. Son zamanlarda da tabii ki tüm Türkiye'de olduğu gibi toplumun önemli bir kesiminde ciddi bir boşanma artışı olduğunu biz de gözlemliyoruz meslektaşlarımız olarak.
Maalesef.
Maalesef evet, bu üzücü bir durum. Fakat vatandaşın burada hukuka erişim sürecinde avukata olan ihtiyacı kesinlikle yadsınamaz bir gerçek.
Tabii aile birliğini öncelikle korumak önemli değil mi?
Evet, yani evet, bu benim için de kişisel bir ilke açıkçası. Bir boşanma davasında konuşacak olursak bu alanda bunu sadece bir iş olarak görmüyorum. Çünkü neticede hepimiz insanız. Tarafların gerçekten boşanmaya kararlı olup olmadıklarını gözümüzle anlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer böyle bir şüphe varsa veya bu evliliğin devamında en azından çocuklar açısından bir fayda varsa biz de vicdanen esasında o alanda çok fazla çalışmak istemiyoruz. Ama taraflar bu konuda mutabık kalmışlarsa ve biz de gözlemlerimizde bu evliliğin artık çok bir faydalı olmadığı, çocuklar açısından hatta zararlı olduğu kanısına vardığımız takdirde işimiz gereği tarafların avukatlığını üstleniyoruz.
Genellikle çocukların mağduriyeti çok önemli değil mi?
Evet, çocuklar burada bence en zararlı çıkan tarafta çocuklar yer alıyor. Ama diğer taraftan da baktığımız zaman mutsuz aile tablosu, mutsuz evlilikler içerisinde büyüyen çocukların da ileride kendi bireysel ve özel hayatlarında mutsuz olduklarını gözlemleyebiliyoruz. Bu zaten hukuksal bir gerçek değil, psikolojik bir gerçek. Bu anlamda da bazen de faydalı olabiliyor boşanma. Tabii ki burada velayet konusunun doğru takdir edilmesi, annede veya babada çocukların kalması bu konuda daha titiz bir çalışma gerektiriyor. Yani çocuğun annede mi kalması gerektiği, yoksa babanın yanında mı daha mutlu olup onun açısından daha faydalı olacağı konusu.
Tabii davaya başarılı bir avukatın etkisi büyük değil mi?
Evet, Yani günümüzde çok fazla hukuk fakültesi ve çok fazla avukatın olduğu artık yadsınamaz bir gerçek. Bununla birlikte avukatlık mesleği mücadeleyi bilmeyi ve sevmeyi de gerektiren bir meslek. Bu anlamda her alanda en ufak basit işler dediğimiz işlerde bile avukatın mücadele etmesini gerektiren bir meslek. Davalarda, herhangi hukuksal süreçlerde bir sözleşme hazırlanmasında veya çok basit bir danışmanlık hizmetinde dahi avukatın iyi analiz etmesi, konuyu doğru teşhis etmesi, hukuksal zemine doğru oturtması ve müvekkilin haklarını maksimum seviyede koruyor olması lazım. Bu meslek tabii ki çok araştırmayı, çok çalışmayı, çok mücadele etmeyi ve zorluklar karşısında da yılmamayı gerektiren bir meslek. İnsana mücadeleyi öğreten bir meslek. Güzel bir meslek açıkçası ama zor da bir meslek aynı zamanda.
Evet.
Bilmiyorum yani.
Siz zaten çok hakimsiniz mesleğinize ve çok severek yapıyorsunuz.
<laughs> Ben evet, lise yıllarımdan itibaren zaten, hatta belki daha öncesinde de olduğum söyleniyor, ifade ettiğim söyleniyor, hatırlamıyorum. Babam, annem tarafından ifade ediliyor. Ama demek ki severek okudum ve severek yapıyorum şu an. Gayet de mutluyum.
Biz de meslek hayatınızın başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Adana'daydık. Avukat Ceren Sümer Cilli'nin hukuk bürosundan sizlere seslendik efendim. Aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.